Bizde Judge olacak, Şerif olacak.
Kaos Navi'ye yarar diyor.
3 tane de Vandal olacak. Atılan bir asit havuzu görebiliyoruz. Yine arcade'e yakın oyuncumuz var. Kushner burada pozisyon aldı. Arka tarafta kamera bıraktı Cypher.
Evet.
Yani Angel bilgiyi bu şekilde sağlamaya çalışıyorlar. Ve şimdi ince bir açıda da Turko main'e bakmaya çalışıyor.
Hadi be oğlum ya.
A dönüyorlar.
Yani bu haritada iyi bir takımlar. Bunu ya iyi bir takımlardan kastımız şu. Yani dünyada world class diyebileceğin takım işte Fracture haritasında Navi zaten. Bir hiçsiz müthiş oynuyorlar. Bunu yapabilmek her takıma da tabii nasip olmuyor.
Yani bir de şöyle bakacaklardır bence, dediğim gibi hani saldırı tarafında oyun kontrolüne odaklı ne kadar round alırlarsa. Çünkü gerçekten savunma için kuvvetli bir komp bu. Yani Viper özellikle Fracture'da çok fark yaratabiliyor.
Cypher.
Aynı şekilde Cypher'la beraber ikili oyunda. Bu arada kum kontrolünü aldı cNed. Hemen side tarafına koşuyor. Fake'ini gönderdi. Side içerisinde zaten kimse yok. Spawn'da iki oyuncumuz var. Diğer oyuncular da B tarafındaydı. Smoke arkasında kaldık şu an için. cNed hemen TP'si ile beraber site içerisine de yerleşti. Böylece hemen Spike Plant'ini de alacak. Çok derin bir kafes geldi orada Angel'dan.
Çık şuna.
Vurmalıyız.
Yalnız kumda Zyppan'ı yakalayabiliriz gibi gelen bir göz daha var.
La çık şuna ya.
Zyppan hala oraya bakmadı çünkü kum tarafında kapıdan yardım da
Ay main varmış.
Çok iyi paranoya ama oynayamadık.
var. Paranoya yardımı dediğin gibi güzel ama Angel sonuçta üzerinde bir skor daha çıkardı.
Ay Allah.
Suygetsu
Nice.
Güzel.
hala orada. Brave Kuti
Nice.
Güzel, güzel, güzel.
iki tane skor.
Oğlum bilin lan şunu.
O smoke'tan nasıl çıkar?
Güzel.
Alttan bir tane vurdu.
Abicim ya.
Atlayan oyuncular yalnız Zyppan yakalıyor.
Yapma abi.
2-2 pozisyon.
Aslan çıktı vurdu.
Zyppan canlar az ama
Hala imkan var. Ki gayet etkili bir silah bu pozisyonda.
Kızlar 2-0 yenmiş bu arada. BBL Queens'i tebrik ediyoruz.
Ve Zyppan arcade yakınında
Elinize sağlık Queens.
Bravo kızlar.
olduğunun farkında
Tebrikler
Let's go.
bu atılan gözle birlikte yavaş yavaş B main'e geldiler.
abi.
Ultimiz var.
Brave'le beraber.
Brimstone ultisi çok kuvvetli bir ulti B savunmasında.
Kutu'nun 2 gelebilir.
Atılan bir smoke B önüne.
Tabii A main'i çok iyi pushladık bu arada. Orayı şu an kilitledik ve A'da olmadıkları biliyoruz aslında. Biraz anten tarafı rahatsız edebilir. Bir de B. İkisinden bir tanesi yani.
Kushner bir tane vurur, sonunda ultisi gelecek. Ve bütün bunlar bizim bu roundu kazanmamız için oldukça önemli kaynaklar. Zyppan cross'u koydu. Bu Yoru ile birlikte hücumu başlatmaya çalışabilirler. Geldi cNed. Bunun farkındalar.
Nice lan.
Çok güzel lan.
Nice lan
Sersemle
Helal.
Brave.
Yapma Allah'ım, kafayı yiyeceğim ya.
iki tane vurdu cNed. Angel karşılıklar verdi ve ardından içeride Aslan Maşadov kaldı. Dikkat, nerede olduğunu biliyoruz.
O şimdi öğrendiler.
Açığa da çıktı ve üzerine yavaş yavaş geliyor Angel. Maalesef skoru da aldı. Soçne vurması lazım, vuramadı. Ve tek başına kaldı.
Nöron hırsız da geldi zaten.
Bomba.
Turko nerede olduğunu da biliyorlar.
Evet.
Ama Spike şu anda Turko'da. Yapabilir mi? 40 saniyesi var. Gelen ilk oyuncuyu vuramadı ve ardından da cNed işi bitirmiş oluyor. 4-1 yine iki tane
Paramız yok.
Var.
skor alıp kaybettiğimiz bir round.
Eko.
Bu bizim için tabancayı anımsattı.
Aslında iki skorla beraber sadece Brave'in orada iş yaptığı bir round oldu. Yani hani iki oyuncudan iki skor gelse biraz daha tabii oyuna daha rahat girebiliyoruz o tarz pozisyondan ama Brave büyük ihtimalle çok iyi yer aldığı için beklenmeyen bir yerden iki tane skor çıkarttıktan sonra takaslandı zaten.
Abi yani şu round'dan sonra nasıl veriyoruz ya?
Evet.
Bizim modlar düşmüş ya bir
Ama tabii
Ya
önceki maçtan.
yani sorunlardan bir tanesi de gördüğün gibi şu an 5 round geride kaldı.
kantinden çıkarken o smoke içinde falan kaldı. Onu vurması lazımdı kantinden çıkanın ya.
Skor çıkaramadığımız için ultiler de çok geç geldi. Yani şu an ilk defa bu kadar ciddi bir ulti tehdidimiz var. Şimdi öyle olunca da hep silahlarla, aim fight'larla biraz daha işleri toparlamak zorunda kalmıştık. Şimdi Eko'yuz.
5 tane Şerif'le beraber oynayacağız. Onlar da 3 tane ulti yanında full armor, full zırhlar yani ve full silahlarla birlikte oyun. Şu ana kadar aşırı ekstra bir Yoru farkı görmedik. Şu an komp farkı görmedik o tarafta ama ya site'e yaklaştıktan sonra Yoru çok kolaylaştırıyor tabii işi.
Yani, evet. Yani en azından kafamızı karıştırıyorlar Yoru'yla. Bunu başarabiliyorlar Aslan. Denemesini yaptı cNed. Yakalıyor kendisini. Atılan fake var. TP var. 3 oyuncumuz yakında ve cNed durumunda farkında, az çok bir flash daha bırakacak. Hemen arkaya doğru geçti, attı flash'tan sonra.
Site'e girdi.
Kushner arada bir tane skor çıkarmıştı. O bu pozisyonda silah alamıyor yerden. Silah alabilseydi farklı olabilirdi. Bu arada iki oyuncumuzun da ultisi var.
Shao da öldü.
Ultisi var.
Deneyecek miyiz? İlk önce Smoke'una güvendi. Yerden silah alamadık henüz. Bunu hatırlatmak lazım.
Çok güzel bomba.
Bomba çok güzel.
Renkli bomba.
Bomba çok güzel. Kurtulamayabilirler ama cNed vurdukça.
Ama cNed. Sen dediğin gibi bolca bunları atarak hani hasar vererek de roundlara
Yarımız ama hep.
Kır kamerayı, bir kişi kırsın.
başlamak lazım. Antenden 4 kişi pikliyoruz.
Ama kamera var. Kushner'ın açıldığını farkındalar ve B'ye doğru bu sefer oyunu hızlandıracaklar galiba.
Kaçtılar amına koyayım, gittiler.
Tamamen bıraktılar haritanın üst tarafını.
Tamam, ultimiz var.
A'ya fake smoke
Aynen
Arkada hiçbir yetenekleri de
attılar.
öyle, hiç gerek yok.
yok. Tuzakları da yok. Biz tabii A'dan açılırken onlar B'ye doğru
Ağır kalıyorlar.
Aha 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 aha.
bu yetenekleri kullandılar.
Yakalanacak yakalanacak.
Arkaya bakacak bir oyuncu.
Nice!
Güzel.
İşte bu.
Güvenmeyelim Aslan Maşadov.
Oh, aslan ölseydi var ya çok kötü
Yakaladı Angel'ı ve
Görmedi bile,
olurdu.
Aslan'ın bu kadar kalabalık
Duyuyor.
görmedi. O kadar
Duyuyor.
olduklarının da
görmedi.
Zyppan kaldı orada.
farkındalar. Zyppan'ı biliyor muyuz? Zyppan'ı bilmiyoruz.
Kalmadı.
Atılan kum var.
Abi ne olur ona bakın, ne olur ona bakın.
Bakalım yerini gösterecek mi? cNed desteğe geldi.
Tamam onu gördüler.
Zyppan'a bakmayabiliriz. Kushner dikkat etmesi lazım.
Yapma, ona bak, ne olur bak artık.
4 ve 4 ultisi var Zyppan'ın. İlk önce Ecel'i kullanacak. Ardından bu ultiyi atmak isteyebilir ama biz ulti attık.
Öldü o.
Çok iyi.
Çıkamayacak oradan.
Şok attık. Zyppan'ın kurtuluşu yok.
Çok güzel.
Kapanış düştü ama 3 ve 3.
Aslan öldü.
Çünkü karşılık gelmişti öncesinde cNed Aslan Maşadov'u yakalayınca Türko ilerlemeye çalışıyor. cNed'teki ulti şimdi elden çıktı ve site'ın boş olduğunu da bu şekilde anladılar.
Bu ne zaman bitiyor ya?
Tüm infoyu aldı.
Bu site'a gelecekler. cNed'in pozisyonu bu şekilde değerlendirildi.
Evet, tüm infoyu almış oldu.
Yap, yap oyunu.
Yoru ultisiyle
Ah!
Ah
birlikte ve kantinden bir deneme
Çok iyi hasar.
be.
var. Şah üzerine çok iyi hasar kaldı senin de söylediğin gibi.
Bir cana.
Ama site kontrolünü almış durumda olan bir Navi var ve işte Viper'ini hem tüm kuleyi kapatıyor hem de site'in büyük kısmını kapatıyor. Kuvvetli bir Viper ultisi burada.
Kurmadı.
Strike yaratabilir ama tabii
Soçni'de ulti var.
Kurmadı hala.
Sochni'de gelen bir Fade ultisi de var aynı şekilde kullanırsa eğer. Daha Spike
Stun var.
3 site.
Plant alınmadı bu arada.
Yani bunlar çok önemli.
Hala almadılar.
Yürüdü geldi Sochni.
Aldırmayız, aldırmayız. Ulti atalım. Gözümüz var.
Çok güzel.
Stun'ımız var.
Nice oğlum.
Flashlarımız var.
Sağ.
Brave yakaladı Suygetsu'yu.
Sağ Brave.
Ardından
Nice.
Güzel.
İşte bu.
içeride Shao'yu buluyoruz.
Harika.
Ve cNed arka tarafta bunun farkına varalım aman. Böyle bir hata bizi çok
10 saniye. Kuramaz. Kuramaz.
Save'e gidecek.
Save'e gidecek.
Safe.
bizi çok üzer ama neyse ki zaten çok fazla süresi yok ve Spike yerde olduğu için cNed'le çatışmamız ihtiyaç değildi.
Çok güzel. Hadi.
Gerek.
Almak üzerine ve sonra B'de bitirmek gibi görünüyor.
Aynen öyle ve yavaş yavaş da Suygetsu Shao'nun yanına doğru ilerlemeye başladı.
Şunları bir pushlasak ya. Bir şekilde.
cNed yine B main önünde kalıyor. Biz savunmayı tamamen boşa çekmiş durumdayız. Tabii Aslan Maşadov'un tecritine güveniyoruz.
Gidiyorlar.
Tek bir ultimiz kaldı. Son roundlarda bu ultiler çok işimize yarıyor.
Evet.
Arka tarafta Brimstone ultisi bize skor getirdi. Fade ultisi direkt belki roundu aldıran etmenlerden bir tanesi oldu.
Kuti önceki round yine Breach'le beraber ultilerle.
Aynen öyle. İki roundu bu şekilde aslında ulti kaynaklarıyla almış olduk ama hala bir ultimiz daha var.
Aynen öyle. Tuzak var orada.
Onların da şimdi Fade ultisi mevcut
Timing.
Hadi oğlum.
ve Angel'ın yeri
Bak buraya kanka.
Bak ya.
Timing ya.
önemli olacak. Bu tuzağı kırdık ama çok dikkatsiziz.
Oo, çok dikkatsiziz.
Nice.
Neyse ki.
Birden fazla vermedik neyse ki. Son şimdi düştü.
Infoyu verdi.
Atılan bir tane yetenek var. Brave tarafından bu yanıcı kullanıldı. Tek bir smoke aldı Brave'in ve içeriye doğru girip plant'i erken almaya çalışacaklar.
Tamam, ultimiz var.
Yine yetenekler kullanılacak ki en büyük yetenek de bizim için bu tecritti.
30 seconds left. Spike planted.
Teleportu kırıyoruz. Kushner yaklaşmış vaziyette bu savaş.
Çok güzel Turko.
İyice sıcak bir hale geldi.
City push.
Turko bir tane vurduktan sonra
Be.
Net yürüdü gitti.
avantaj bizde. Sinet arkasını döndü, vurdu.
Yapma.
Aha yakalandı.
7 7 7 7.
Düştü, kırılmadı.
7 7 7.
Biri CT.
İşte bu çok önemli ve arka taraftaki oyuncularla müdahale edebilecekler mi?
Vur onu.
Sinet yakalanıyor. Aslan başına bulmaya çalışacak. Sinet geldi, vur. 2 ve 2 pozisyon.
Oh.
Hala şansımız var.
Açık plant. Açık plant.
Kushner'ın da tek bir seçil ama tek başına kaldı. Ve durumun da farkındalar. Site'da Kushner herhangi bir line-up yetenek söz konusu değil.
Dur dur dur.
Çıkmak zorundalar. Kushner İkisi birlikte güçlüler.
Nice!
Fade ultisi ve Yoru yetenekleri de birlikte çok güçlü.
Evet. Tabii. Çok nadir görüyoruz ama çok güzel kombinasyon. Ve ulti üzerine kurulu oyunun bu kez Navi'nin istediği gibi gerçekleşti. Bizim de ilk kez A main'i almadığımız bir roundtu bu arada. A main'i yine alsak belki bir şekilde boğarak buna bir karşı cevap uydurabilirdik.
Destansı Aslan Maşadov abi.
Aslan
Rotate attılar ama A'yı boş bırakıp
3 roundları hala ayakta kaldı.
arkalarına girmeye çalışıyoruz oyun çevirerek.
risk aldılar abi.
O çok güzel, çok güzel. Bir bilgi daha var, bir bilgi daha var.
Suygetsu görmedi hala.
Tamam.
Şimdi görecek. Bir deneme geldi Kuti'den.
Terbiyesizlik gibi oynuyorlar kanka.
Dönelim dönelim.
Suygetsu tabii Viper olarak orada biraz kuvvetli olacak.
Dön kanka ya. Dönün ya. Bir tane daha.
Görüyorsun değil mi hareketleri?
Perdesi de var. O oyunu döndürüyoruz.
Yakışmıyor.
Tamam Killjoy gidiyor.
A'ya doğru.
Yavaşladık, dönüyoruz dönüyoruz.
Kıcıyı gördün
A'da kimse yok ama
Eyvah, main'i aldılar.
ipten nasıl çıktı delikanlı gibi kanka.
B main'i pushlayarak info almaya başladılar.
Çok güzel. Aslan hadi oğlum.
Aslan bekliyor.
Orayı kesen bir aslan var.
Aslan hadi oğlum.
Aslan açısını genişletmek için biraz daha geniş alacaktı. Arkasını döndü. Arkası dönükken yakalanmazsa çok iyi olur.
Kanka timing.
Yakalanmadı. Tamam.
Site'a girdik bir kere ve arkada taret var. Aslan tekrar dönüp bakacaktır. Belki ne olur ne olmaz diye ama arkadaşları da site'a gittiği için
Kum tarafına oynayacak. Main'i oynayacak.
Kanka geldiler biz gidene kadar.
Aslan da arkadaşlarına destek
Ne olur ya.
Aynen.
olmak istiyor bu esnada. Taret'in çalışıyor olması oldukça kritik
Çok yavaş oynadık.
30 seconds left.
bizim için. Arkadaki iki oyuncu kolay kolay oynayamayacaklar. 25 saniye var.
Tak vurdu bir tane S aslan.
Yetenekler atıldı. Stun, Satchel ve site'ın içerisindeyiz. Shao'da Ghost var. Vuramasın artık. Paranoya mevcut. Bunu kullanmak isteyecektir. İlk önce TP bıraktı Aslan Maşadov arka tarafta
Hadi be.
Abi yediği timing'e bak ya aslanım.
kolay bir skor vermiş oldu. Smoke vardı orada ve Taret'i engellediler.
Main'i kaybettik.
Şimdi de Sinet İlk önce fake flash'ı bırakıyor. Shaw fight'ı istedi.
Çok zor ya.
İki kişi pikliyorlar. Kushner'ın bir şeyler yapması, bir şeyler
Güzel bomba.
Güzel bomba, güzel bomba.
çıkarması lazım ama Türko!
Aman!
Ne oldu lan?
Nasıl oldu?
Geldi yine Bulldog'larla iş yaptı Sinet.
Last player standing.
Bu üçüncü skoru. 2v1'de kaldı Türko. Yapabilir mi? 70 can clutch anı. Red Bull clutch anı Türko.
Kapalı plant yalnız.
Sıkıntılık.
Kapalı plant.
Çok zorladı ama canı artık neredeyse bir ve ilerlemek zorunda.
Ah be oğlum
Ah!
Enti.
Riziko yakalıyor onu.
ya.
Çok iyi deneme Türko için.
Enti, enti.
Fakat buraya kadar maalesef Aslan'ı çok
Enti. E koyduk, çektik, başladık abi. Hadi bakalım, hadi bakalım.
İyi damage vurduk, hadi oğlum.
kolay buldular.
Konuşan Efe Uygaç mı?
Main'de smoke atıldı tarete.
Efe Uygaç.
<clears throat> Konuşan Efe
Ben
Turko'nun teklerini bir
Uygaç.
kulaklıktan duydum.
görmek istiyorum.
Dostum Efe, duyuyorsan beni selam.
Tekrarda gerçekten göremedik ama attığı iki tane tek round'u alabilir bir hale getirdi
Sana sesi veremem kanka.
Evet,
Verme, ben selam
bu arada.
bu arada Yoru aldı
vermedim.
Zaten iki kişiye
Kaybol ya.
round'u, onu söyleyeyim. Yani Yoru birebir aldı
verdiğim için.
Geldi amına koyayım.
round'u geldi. Çünkü site'e girememişlerdi.
Bakayım.
Yok yok.
Yani
İki round
No need.
Seth gerçekten bu arada çok iyi oynuyor Yoru'yu.
verdirdi bize oradan bir de selam melam bir şeyler diyor.
Çok mobil, her yere geziyor.
Of.
Dostuma selam verdim sadece.
TP'lerini çok iyi kullanıyor.
Çok da iyi vurmuş ya.
Burada aslında entry'de çok iyi başlamıştık. Ama sonrasında of yani Turko'nun gerçekten İki tane üst üste
Of of. Ne güzel.
Muti harbi odaya girdiğinden bu yana kaybediyoruz yalnız ha.
mermisi headshot'la birlikte rakibini buldu ve Logitech Power
Dur lan dur. Hayır hayır
Bak yemin ediyorum onu
Up
dur.
düşündüm.
roundundayız.
Benim ayağım uğursuz gelirse
Boş yapma ya.
Navi tabi bir tane pistolü
uzayacağım diyecektim.
Niye böyle bir şey yapıyorsun şimdi çocuğa?
kaybettiği için yanına bir tane daha silah almak zorunda.
Kemal körsü kırmak istiyor musun?
Daha 2 round verdik ya.
4 rifle, bir şerifle oynayacaklar Angel'la.
Hayır ama etkisi olabilir dostum.
Ama yaklaşık 2K civarında kredi bıraktılar.
Tam chat oluyor bazen ya Kemal.
Pepega.
Yine çok kuvvetli bir kum.
Biz oradan geldik Mutim.
Çok. Yani değerli
Doğru.
Kemal
silahlar var. Dikkatli
Nereden
kelinden bir tane öp,
oynamamız gerekiyor.
geldiğini unutma.
Bizim
bozuluyor körsü.
Benim
kaybetme lüksümüz pek
Ben denedim daha
burnuma ne oldu?
yok bu harita
önce.
Öyle mi?
içerisinde ve Brave aldı bu
Harbi mi diyorsun?
Tabi tabi.
orbu.
Diyor ki körsün
Sadece bir yük kalmış
Dene dene dene.
bozulma yolu var diyor.
oldu ultiye.
Kelimden mi öpeceğim?
Evet.
Al.
Artık şöyle bir yayılıma bakalım.
Bu kadar hoşuma gitmesi doğal mıydı peki?
A'yı tamamen Cypher'a bıraktılar. Tuzaklar var. Hem site'ın içerisinde hem de uydu tarafında. Ve kamera main'de yani tamamen A'yı güvene alıp bu şekilde B'ye yaslanıyorlar.
Kanka 3'ler B'de ya.
Cypher varken bu mümkün.
Ya
Aldık o enayiyi aldık.
Atalım fake flash'ı iki oyuncumuz da tabii reaksiyon gösteriyorlar.
vurmayın oğlum, niye vuruyorsunuz ya?
Ben vururdum.
Ancak
Kanka
Ne olur ne olmaz.
sadece bilgi verdi.
Evet, şimdi geri döneceğiz Arcade'den. Tekrar antene doğru. Antende bir tane tuzak var Angel'dan. O zaten orayı biraz daha safe hale getiriyor.
bak gene pushluyorlar abi.
B'den açılıyorlar yine.
Yalnız yine evet, geçen sefer olduğu gibi diyecektim, vazgeçtiler.
Timeout'u al söyle Bilat.
Biraz zaman kaybediyor şu an Navi.
Yoru TP bıraktı.
Evet. Hemen backup'a gelebilir Angel'ın yanına. İstediği anda ki zaten ilk yetenek <laughs> sesi geldiği anda hemen TP'si ile beraber A'yı ikileyecekler. Hatta belki 3'e bile gidebilirler ki şimdi yetenekler gelmeye başladı.
Hadi bakalım.
Hemen TP kullanıldı.
Brimstone ultimiz de var.
Shao da geldi zaten. 3 oyuncu burada.
Güzel.
Yani Brimstone ultimizi de alıyoruz site'e girmeden.
Girdik. Lapsa'ya girdik içeri.
Şimdi çok güçlü bir line-up kombinasyonu
Main çok kritik yine.
Main dikkat.
yapılabilir.
Main'i
Main'e
Evet, cNed main'e doğru geldi.
verirsek olmaz ama bak. Main geldi acı.
Fight vermeyelim. Silah avantajı tamamen bizde. Çok güzel bir flash.
Kör.
Sochni yedi bunu.
herkes kör.
Ardından şimdi 3 oyuncu yaklaşıyorlar. Biz paranoya yedik.
Paranoya. Aman.
Çıkmalıyız. Bu savaşı bir yerde
Aman
Nice oğlum.
Çok iyi.
kabul etmeliyiz ve kabul ettiğimiz anda da
Nice!
Oo,
kazanmaya başlıyoruz.
İşte bu.
Teker teker
Yine dikkat ya.
Birazdan büyük ihtimalle B'ye doğru ya da pushlamaya doğru devam edecek ve sonrasında A'ya backup'a gelecek. Şimdi Fred ultisini beraber hemen içeri doğru Soçni'den girmeye çalışacağız.
Kimse yemedi. Söyle. Infoyu ver.
O tuzak var.
Saat içerisinde sadece tuzaklar var ki Suygetsu tuzaktan sonra Kuti'yi yakaladı. Yani en klasik Cypher taktiği biliyorsun Fracture savunmasında.
Getsu'ya ben tutuldum biraz.
Evet, göz atıldı. Direkt kırmaya çalışıyoruz Türko. Plant'i alamadı Türko.
Oo!
Şuraya zehir nereden yedi
Wallbang artı
Havuzu
gördün mü?
hasta havuzu.
Wallbang'lerle. Şimdi maalesef Plant'i engelledi ve oyuncu sayımız iyice azalıyor. Yakında biri var.
Aslan gidiyor.
Aslan Maşadov'un yerini anladılar. Aslan Maşadov'un iş yapması lazım.
Nice!
Helal.
Birebir kill ile birlikte ama ulti geldi şimdi.
Oğlum ona da headshot attı.
O Suygetsu 4 vurmuş.
Suygetsu.
Suygetsu ne yaptı kanka?
Spike de yok
Sochni tek.
Hadi lan
zaten.
Sochni tek.
Soçni'ye.
Site'deki oyuncu bir haber bundan ama yani
Kanka
Suygetsu'dan bir bel.
Kum ve Türko'nun ultisi de aynı şekilde cNed. Agresifler. Arcade'i almak istediler ve haritanın üst tarafında net bir kontrole sahipler. Ardından biz oyunu fake olarak düşündüreceğiz.
Nereye götüreceğiz? Ha, evet.
A'da en azından olduğunu düşündüreceğiz ama muhtemelen belki B'de tamamlayabiliriz.
Evet. Suygetsu fake'i engelleyen hareketini yaptı.
Getsu kanka.
Ultiyi de açtı.
Tek başına buraya kapatacaktır. Çok iyi bir ulti bu arada bu.
Tecritte ne yapacaklar? Yani burada biz Aslan'a mı aldırıyoruz? Yok, bir içe aldırdık.
Turko'yu aldırdık. Turko'yu aldırdık.
Önce kum alacağız galiba. Kum tarafına flash peek geldi. Şimdi Şokuyla beraber de spawn'ı temizleyecek. Yalnız Zyppan off angle bekliyor. Sesleri duydu. Yakın mesafe. İlk skoru çıkardı. Bridge üstünden de hemen geri kaçıyor.
Ah ah.
Zyppan çok iyi oynadı buraya.
Ultisi var Zyppan'ın.
Aslan sadece 5 canda kalmış. Bu arada Viper'ın içerisine girmeye çalışıyoruz. Bu arada Suygetsu var. Bir vurdu, iki vurdu Suygetsu. Zyppan da orada yardımda.
Biz force'ladık mı bir de? Aynen
Evet.
Ve son kalan Kushner olacak.
force'lamışız.
Bir ace clutch gerekiyor Kushner'dan. İmkansız diyebiliriz herhalde.
Yani Base Clutch'ta bu noktada zor.
Spike da yok. Yakında kimse yok onu değerlendirebilecek. Sadece tuzağı kıracağız bir süre sonra.
Hı.
Arcade'i kapattılar. Yani retake'de oynayabilecekleri ultileri de var bu arada. Özellikle Zyppan'ın ultisi.
Evet, yani site'de oynamak istemeyebilirler çünkü Raze ultisi var. Ve şimdi bir yandan Angel
Ama şu kill'i
Oo, ama çok ekstra oldu.
fight'ı aldı ve kazandı.
vermememiz lazım ya.
Ardından Türko'yu da yakalıyor.
Hayır, hayır, hayır,
Teker teker veriyoruz bütün killleri.
Oo, beyler beyler.
Ne?
hayır.
4 vurdu. Bir ace daha mı gelecek? Suygetsu'nun ace'inin ardından bilmiyorum ama hayır. Suygetsu vermedi ace'i. Angel başka oynuyor.
İçimden dedim ki Angel
Yani bir kafes, bir
Bu haritada özellikle.
için bu adam yaşıyor mu?
tuzak.
Breach ultisi yakınlaştı. Social'ın ultisi yakınlaştı. Bunları da düşünürsek Brown'un bu şekilde gelmesi bizim adımıza büyük kar.
Biz de şampiyon olalım.
Hadi la.
Ve tekrar şu B'ye doğru ilerleme kararı veriyoruz. Ama bu sefer arcade'den ilerlemeyeceğiz.
Ultilerimiz var.
Direkt olarak main'i kullanacağız.
Ay.
cNed'de operatör var. Pek dikkat göstermiyoruz operatöre karşı ve
Sıkıntı.
Aman karbon da olurdu.
temiz bir vuruş. Karbonda olabilirdi.
Este yok.
Yani bizim herhangi bir şey yapabildiğimiz bir vuruş olmadı.
Ya
Kuti öldü, onun ultisi
Karşılık
of, Kuti'nin ultisi
var.
veremedik buna.
vardı bir de ya.
Site'ı da alamadık bunun karşılığında.
Pozisyonu bile bozulamadı.
Herhangi bir mesafede kat edemiyorsun.
Tecrit geldi.
Tecrit geliyor.
Hemen under tarafına doğru.
Bunu piklemeden atabilirdik bu ultiyi.
Oradan cNed şimdi TP'sini ayarlayıp son saniyeye kadar bekleyip sonra çıkacaktır. TP ile birlikte. Son bir saniye şimdi çıkmaya karar verdi. Sorunsuz bir şekilde. Yalnız 4 tane ultileri var retake için.
Evet.
Özellikle Fade ultisi ama Angel!
Allah Allah.
Nasıl yani ya?
Ne?
Bu da olmasın.
Angel yeter Angel!
Bari bu olmasın ya. Angel şimdi Yoru ultisi geldi. Brave atacak ultisini ama Yoru hemen yanında zaten cNed vardı aşağıda. Bitirici vuruşları yapıyorlar. Mükemmel bir gerçekten Angel performansı.